Ezgilerle Rabbin yüceltildiği, Gamze Özdemir ve Nisan Özlem Özyapıcı'nın sohbet eşliğinde tapınma önderliği yaptıkları Yüreğimdeki Ezgi programının bu haftaki konusu ruhsal disiplinler.
Seni sever Rabbim, arzuların eder tatmin, her şey olur senin.
Bir imanlının gündelik yaşamında ruhsal disiplinlerin rolü nedir? İsa Mesih bu disiplinlerin hangilerini bizzat uygulamıştır? Ruhsal disiplinler konusunda İsa Mesih'ten neler öğrenebiliriz? Paydaşlık, kabul etme, kutlama, sadelik, günlük yazma, sessizlik, yalnızlık gibi ruhsal disiplinler hakkında konuşacağımız Yüreğimdeki Ezgi programı bu salı saat 20'de SAT-7 TÜRK ekranlarında ve sosyal medya platformlarında sizlerle.